8 Mart 2014 tarihinde Kuala Lumpur Uluslararası Havaalanı'nda bir Boeing 777 kalkış için hazırlanıyordu. MH370, kule, kalkış için izin istiyoruz.
370, good morning. Malaysia 370, stand by.
Malezya Hava Yolları'na ait sefer 370 Kuala Lumpur, Malezya ile Pekin, Çin arasında bir günlük yolcu seferi. Saatler gece yarısını geçtiğinde sefer 370 için kalkış izni verildi. Kalkış izni verilen bu gizemli yolculuk için iniş izni istenemeyecekti. Uçakta kaptan ve yardımcı kaptan haricinde 10 kabin ekibi üyesi ve 227 yolcu vardı. Kalkıştan yaklaşık bir saat sonra uçak, Güney Çin Denizi'nin üstünde 35.000 feet'lik yükseklikte uçuyordu. Geceydi. Gökyüzü açık ve hava sakindi. Sefer 370, Vietnam'daki Ho Chi Minh Hava Kontrol ekibine sinyal verme emri aldı. Çünkü Vietnam hava sahasına girmek üzereydi. Kuala Lumpur'daki uçuş kontrolörü, "İyi geceler" diyor ve anormal bir durum sezinlemiyordu. Her şey yolunda görünüyordu. Ta ki 1 dakika 43 saniye sonrasına kadar. 2 dakikadan kısa bir süre içerisinde uçak aniden radar ekranlarından kaybolmuştu. Sanki bambaşka bir boyuta geçmiş gibi. Kuala Lumpur, Ho Chi Minh ve Bangkok'taki radar ekranlarından bir anda kayboldu. Bu konumsal izleme şekli iki transponder'dan biri tarafından yayılan bir sinyale bağlıdır. Uçağın böylece kaybolması her iki transponder'ın da çalışmaya son verdiğini gösterir. Ya da sistem manuel olarak uçaktaki birileri tarafından kapatılmıştır. Sefer 370'te bağlantı kurma ve nerede olduğunu anlama denemelerinin hepsi başarısız oldu. Uçak arkasında hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolmuştu. Pekin'e varması gereken zamanın üzerinden yaklaşık 4 saat geçmişti ki Sefer 370 resmi olarak kayıp ilan edildi ve o ilanın ardından dünya havacılık tarihinin en pahalı arama girişimi başlatıldı. Arama en başta seferin kaybolma anındaki yerinde yoğunlaştırılmıştı. Yani Güney Çin Denizi ve Tayland Körfezi arasında.
Malezya ordusunun ek bilgiler ortaya çıkarması üzerine arama bölgesi genişletildi. Hava trafik kontrolünün kullandığı sistemlerden farklı olarak uzun menzilli askeri radarlar hedeflerinin yerini tespit edebilmek için aktarıcılar yerine yansımalar kullanır. Malezya ordusu tarafından toplanan bilgiler incelendiğinde Sefer 370'le temas kesildikten hemen sonra uçağın planlanan rotasından saptığı ortaya çıktı. Önce sağa hafif bir dönüş, ardından sola keskin bir dönüş. Uçak daha sonra Malezya Yarımadası'na doğru gitmiş, sonra da üstünden uçmuş, Penang Adası'ndan hemen sonra da sağa dönmüştü. Bu rotayı radarın kapsama alanından çıkana kadar sürdürdü. Sonraki birkaç gün içinde Malakka Boğazı, Andaman Denizi ve Bengal Körfezi çok uluslu bir hava ve deniz araçları filosu tarafından didik didik arandı. Fakat Sefer 370'ten bir iz bulunamadı. Bu sırada araştırmacılar uçağın uydu haberleşme kayıtlarını analiz etmeye başladı. Her modern yolcu uçağı gibi Sefer 370 de SATCOM denilen bir uydu haberleşme terminali ile donatılmıştı. Bu sayede yerdekilere mesaj gönderebilir ve alabilirdi. Kalkıştan hemen önce SATCOM terminali uydu ağına giriş yapmış ve Avustralya Perth'teki bir yer istasyonuyla bağlantı kurmuştu. O istasyon, tüm gelen ve giden trafiğin ayrıntılı bir kaydını tuttu. İstasyon ve uçuş 370 arasındaki kayıtlar şöyleydi. Seferin Güney Çin Denizi üstünde kayboluşundan önce her şey olması gerektiği gibi görünüyordu. Daha sonra seferin bu aralığındaki bir noktada SATCOM bağlantısı kesildi. Bir sebepten dolayı terminal cevap vermeyi durdurdu. Seferin Andaman Denizi üzerinde kayıplara karışmasının üstünden 3 dakika geçince terminal A tekrar bağlanmak için izin istedi. SATCOM bağlantısı başarıyla tekrar bağlandı ve hiç bozulmadı. Ta ki yaklaşık 6 saat kadar sonra tahminen uçağın yakıtının bitmesinden dolayı yere çakılmasına kadar. Bu son saatler içerisinde uçakla uydu telefonu aracılığıyla iletişim kurabilmek için iki deneme yapıldı. İki aramada SATCOM terminali tarafından tanınıp kokpite yönlendirildi. Fakat cevapsız kaldı. Terminal aynı zamanda 5 farklı otomatik durum isteğini cevapladı. Kısaca, eğer yer istasyonu uçaktan bir saat boyunca haber alamasaydı, terminalin hala açık olduğundan emin olmak için sinyal yayacaktı. Her ne kadar bu aktarmalar seferin pozisyonu hakkında bilgi sağlamadıysa da, araştırmacılar aktarmalar sırasında uçakla uydu arasındaki mesafeleri aralarında gönderilen aktarmaların gönderilme ve iletilme sürelerine göre ölçmeyi başardı. 7 tane iletimin kökeninin geldiği yerler düşünülerek toplamda 7 olası konum halkası oluşturuldu. Yakıt kullanımı, hız ve diğer faktörler de hesaba katıldığında uçuş patika analizi final iletiminin en muhtemel kökeninin Hint Okyanusu'nun güneylerinde bulunan bu kavis olduğunu gösterdi. Arama çabaları hızlıca yer değiştirdi ve bölge Avustralya'nın yetki alanına düştüğü için operasyonu Avustralya hükümeti üstlendi. Sonraki birkaç hafta içinde arama bölgesi okyanusal akıntılar ve daha iyi rota tahminlerine bağlı olarak düzenli bir şekilde rafine edildi. Ama Hint Okyanusu'nun bu bölgesi o kadar uzaktaydı ki sadece oraya varması bile 6 gün sürdü. Hava ve deniz araçlarının bulunduğu yeni bir filo zamanla 4,5 milyon kilometre kare okyanusu taradı. Fakat sefer 370 bulunamadı. Eğer okyanusla çarpışma yeterince güçlüyse, ortaya çıkan sesin hidrofon isimli sualtı dinleme cihazları tarafından kaydedilmiş olma ihtimali vardı. Bu olasılık araştırıldı ve 4 hidroakustik izleme istasyonunun bir şeyler kaydettiği öğrenildi. Sesin zamanlama ve yönü son uydu iletimiyle epey uyuşuyordu. Tahmin edilen kökenle ise uyuşmuyordu. Ses çok büyük ihtimalle jeolojik bir aktiviteden meydana gelmişti. Sefer 370 aynı zamanda iki sualtı bulucu işaretçisiyle donatılmıştı. Bunların yaklaşık 40 günlük bir pil ömrü vardı ve Nisan başlarında bu ömrün sonuna yaklaşırken işaretçiler tarafından yollanan sinyallere benzer titreşim ve frekansa sahip sinyaller 3000 metre derinliklerde tespit edilmişti. Otonom bir denizaltı bu sinyallerin tespit edildiği yerlerde haftalar boyunca arama yaptı. Fakat enkaza dair hiçbir bulguya yine rastlanamadı. Olaydan 16 ay sonra Hint Okyanusu'nun diğer tarafında tesadüfi bir keşif yapılıncaya kadar hiçbir şey bulunamamıştı. 2015 yılının 19 Mayıs günü bir grup insan, Madagaskar kıyısında küçük bir ada olan Reunion sahil kıyısında temizlik yaparken bu parçayla karşılaştılar. 2 metre uzunluğunda metalik bir obje deniz yosunuyla kaplanmış haldeydi. Uzmanlar bu parçanın uçak kanatçığı olan flaperon isimli bir parça olduğunu belirledi. Daha detaylı bir incelemede parça üretim tarihleri, seri numaraları ve iç işaretlemeler bu parçanın gerçekten de uçuş 370'e ait olduğunu gösteriyordu.
Reunion Adası arama alanının 4000 kilometre ötesinde olsa da ve yapılan araştırmaların üzerinden bir yıl geçmiş olmasına rağmen konum enkaz dağılma modellerinin simülasyonları ile tutarlıydı. Artık uzmanlar uçuş 370'in Hint Okyanusu üzerinde bir yere çakıldığına neredeyse emindi. Flaperon'un keşfiyle çok sayıda arama yapıldı. Bu araştırmalar Güneydoğu Afrika'nın çeşitli deniz kıyıları ve sahillerinde yapıldı ve o zamandan beri en az 31 ek madde ele geçirildi ve incelendi. Bu parçanın bazıları, sol kanadın arkasındaki dış kanatçık, motor arkasında bulunan dış kanatçık, ön iniş tekerlek kapağının bir kısmı, dikey uçuş stabilizasyon kanatçığı ve gömülü kafalık monitörlerinden birinden parçalanmış bir kasa. Bu parçaların 18'i muhtemel büyük olasılıkla veya neredeyse kesin olarak 370 numaralı uçuştan olduğu belirtilirken sadece 3 tanesi doğrulanabildi. Geriye kalan 11 parça tespit edilemedi. Test edilen enkaz üzerinde herhangi bir patlama izi bulunamadı. Bir yangın hakkında da hiçbir kanıt yoktu. Ancak tanımlanamayan parçaların birinde 3 küçük yanık izi vardı. Enkaz araştırması, Dünya Gözlem Uyduları tarafından da desteklendi. 2014 yılının Mart ayından itibaren uydu görüntülerinin analizi, ortaya çıkan bir dizi tuhaf detayı ortaya çıkardı. Bunlar, Güney Hint Okyanusu'ndaki yüzeyin üzerinde veya hemen altında yüzen insan ve insan yapımı nesnelerdi. Bununla birlikte, görüntüler tanımlanabilir işaretleri çözmek için yeterince net değildi. Bir ara şu ekranda gördüğünüz gölge benzeri işaret bile araştırıldı. Fakat bir sonuç çıkmadı. Aramanın sualtı kısmı aylar ve yıllar boyunca devam etti. 120 bin kilometrelik deniz dibi incelenmiş ve sonuç alınamamıştı. Arama çabası daha sonra Ocean Infinity olarak bilinen bir Amerikan kurtarma şirketi tarafından yeniden başlatıldı. Ama bir yıldan fazla bir süre aradıktan sonra onların da eli boş çıktı. Sonuçsuz çıkan aramalar devam ettikçe teorilerin ardı arkası kesilmedi. Kaybolma günü, yolculardan ikisi sahte pasaportlarla uçağa bindikleri için şüphe uyandırmış ve bir kaçırma endişesi yaratmıştı. Ancak müfettişler bu iki adamın herhangi bir terör örgütüne bağlı olmayan sığınmacılar olduklarını ve bu sebeple sahte kimlikle seyahat ettiklerini belirlediler. Yolculardan birinin uçuş mühendisi olduğu anlaşıldığında da benzer şüpheler ortaya çıktı. Bir Boeing 777'yi kontrol etmek için gerekli uzmanlığa sahip olabilecek biriydi.
Uçakta 239 kişinin yanı sıra 370 numaralı uçuş yaklaşık 11 metrik ton kargo taşıyordu. Uçuş manifestosunda listelenen öğeler arasında lityum iyon pillerinin sevkiyatı da vardı. Bu da bazılarının uçuş ortasında bir yangının patlak verdiğinden şüphelenmesine neden olmuştu. Çünkü 2010 Eylül ayında UPS Airlines uçuş 6 kazası da bir yangın sonucu olmuştu. Ve bu bir lityum iyon pil paletinin parlamasından meydana gelmişti. Başka bir potansiyel ateşleme kaynağı elektrik arızası olabilir. 1998 Eylül ayı Swiss Air uçuş 111 kazasının kokpit üzerindeki elektrik kablolarında başlayan bir yangından kaynaklandığı düşünülmektedir. Yangın, transponderlar ve SATCOM'da dahil olmak üzere çok sayıda aviyonik sisteme zarar verdi ve devre dışı bıraktı. Uçuş 370 olayında iletişimin ani kaybı ve planlanan uçuş yolundan sonraki sapma, bir yangının doğrudan etkisi olabilir. İki pilot, acil iniş girişiminde bulunmak için Malezya'ya en yakın havalimanına geri dönmüş olabilir. Ama böyle bir girişim yapılmadı. Bunun yerine uçuş 370 devam etti ve 6 saat daha havada kaldı. Bazıları mürettebatın ani veya kademeli olarak kabin basıncı nedeniyle bilincini kaybetmiş olabileceğini iddia etti. Örneğin Helios Airways uçuş 522, Ağustos 2005'te basınç nedeniyle pilotların bilinci kayboldu. Fakat uçak 2 saatten fazla yakıtı bitene kadar otopilot modunda uçmaya devam etmişti. Havayolu pilotları elbette ki böyle bir durum için eğitilmiştir. Kabin basınç düşürme durumunda oksijen maskelerini dağıtmak için otomatik bir sistem tasarlanmıştır. Bu sistem, pilotlara daha rahat nefes alabilecekleri bir irtifaya acil iniş yapmak için yeterli zamanı kazandırır. Malezya askeri radarı tarafından kaydedilen veriler gerçekten de irtifa bilgilerini içeriyor. Ama son derece tutarsız. Aslında bir Boeing 777 kaydedilen aşırı irtifa dalgalanmalarını gerçekleştirmez. Bir noktada uçak maksimum uçuş yüksekliğini 15.000 fitten fazla aştı. Sonra da bir dakikadan az bir sürede 50.000 feet burun dalışı yaptı. Bu manevraları bir uçuş simülatöründe yeniden yaratma girişimleri başarısız oldu. Ve böylece veriler yanlış ve güvenilmez kabul edildi. Uçuş 370, 35.000 feet gevşek kabin basıncı yaptıysa ve pilotlar daha oksijenli bir yüksekliğe inmeden önce bilincini kaybettiyse, uçağın nasıl havada kaldığını açıklayabilir. Açıklaması biraz daha zor olan şey, uçuş simülasyonlarının MH370'in bu ani dönüşlerinin otopilotla yapılamayacağını göstermesidir. Diğer tek alternatif, uçağın aslında manuel kontrol altında olmasıdır. 2014 yılının Haziran ayı sonlarında birkaç haber bültenleri özel bir soruşturma olduğunu bildirdi. MH370 numaralı uçuşun kaptanını baş şüpheli olarak tanımlamışlardı. Kaptanın evinde arama yapıldığında Güney Hint Okyanusu'nda sona eren şüpheli bir rota içeren açık bir uçuş simülatörü buldular. O zamanlar böyle bir rotanın bulunduğuna dair resmi bir onay yoktu. 2015 yılında Malezya hükümeti tarafından yayınlanan uzun bir kamu raporu, pilotun evinde bulunan böyle bir keşiften bahsetmemişti. Fakat 2016 yılında 2014 Mayıs ayında Malezya Kraliyet Polisi tarafından yürütülen adli muayene ile ilgili gizli belgeler medyaya sızdırıldı. Bu belgeler böyle bir rotanın sadece bulunmakla kalmayıp iyice incelendiğini açıkça ortaya koyuyordu. Kısa bir süre sonra Malezya hükümeti bu simüle uçuş yolunun varlığını doğruladı ve göründüğü gibiydi. Pek çok kişinin bunu kasıtlı bir kanıt olarak görmesi hiç de şaşırtıcı değil. Ancak araştırmacılara göre bu çok belirgin değildi. Bulunan veriler 7 koordinattan oluşuyordu. Kuala Lumpur'da 2, Malakka Boğazı'nda 2, Bengal Körfezi'nde bir tane ve Güney Hint Okyanusu'nda 2 taneydi. Veriler otomatik olarak oluşturulan ve kaydedilen bir dosyadan simülasyon yazılımı tarafından yeniden oluşturuldu. Koordinatların aynı uçuş oturumundan kaynaklanıp kaynaklanmadığı açık değildi. Başka bir deyişle sürekli bir çizgi izlemek doğru olmayabilir. Bu 7 koordinat arasında ayrı oturumlardan olabilecekleri gerçeğini görmek gerekir. Malezya polisi tarafından yapılan adli muayene basitçe sonuçlandı. Kesin olarak yakalanan hiçbir etkinlik, MH370 olayı ile ilgili herhangi bir önceden planlanmış eylemi göstermez. Sonuç böyle olsa bile bir simüle edilmiş rotayla MH370 numaralı uçuş rotası arasındaki benzerlikler arama işlemini doğrudan etkilemişti. Avustralyalı araştırmacılar uçaktan birinin yakıtın tükenmesinden sonra uçağı kaydırarak uçuş aralığını kasıtlı olarak uzattığını kabul etmişti. Eğer öyleyse uçak 200 kilometre daha seyahat edebilirdi. Bu verilere göre de arama bölgeleri değişmek durumundaydı. Kaptan pilot MH370 uçuşunu çarpışma niyetiyle yönlendirdiyse bunun nedenini bulmak daha büyük bir gizem çıkarır karşımıza. Kaptan pilot Zahari Ahmad Shah, 53 yaşında evli ve 3 çocuğu vardı.
18.000 saatten fazla uçuş deneyimi ve lekesiz bir sicili vardı. Müfettişler mali konularda hiçbir kanıt bulamadı. Ortadan kaybolmadan önceki aylık masraflarında olağan dışı bir şey yoktu. Akıl hastalığı ya da hayat tarzında herhangi bir değişikliği de yoktu. Penang adasında büyüdüğü için bazı spekülasyonlar elbette olmuştu. Uçuşun Penang'in güneybatısındaki ikinci dönüşü, kaptanın memleketine son kez bakışıydı. Bazıları politik olarak bir kaçırma eylemine motive olabileceğine inanıyor. Çünkü Zahari, MH370 uçuşundan sadece birkaç saat önce 5 yıl hapis cezasına çarptırılan demokratik bir muhalif liderin hevesli destekçisiydi. Nihai raporun belirttiği tek gerçek tutarsızlık, kaptanın son sözlü iletişim sırasında atanan radyo frekansını tekrarlayamadığı mıydı? Atanan frekansı tekrarlamak standart prosedür olurdu. Kaptanın birkaç dakika önce doğru bir şekilde yaptığı gibi. Bu ihmalin bir hatadan başka bir şeyin göstergesi olup olmadığı sadece tahmindir. Tüm bulgulara göre Kaptan Zahari nazik ve saygın bir pilottu. Sosyal medyada paylaştığı fotoğraf ve videolarda da belli oluyordu ki havacılıkla ilgili tutkulu biriydi. Kaptan Zahari. Herkese merhaba. Bu yaptığım bir YouTube videosu bir toplum hizmetidir. Yardımcı pilotun daha az dikkat çekici olduğu tespit edildi. Farik Abdülhamit sadece 27 yaşındaydı ve bir pilot arkadaşıyla evlenmek üzereydi. Bu tür uçaklarda sadece 39 saat, toplamda da yaklaşık 3000 saatlik uçuş deneyimi vardı. Zahari gibi Farik'in de maddi, zihinsel veya kişiler arası sorunları yoktu. İkisi arasında herhangi bir çatışma kanıtı da yoktu. Yardımcı pilottan az da olsa şüphe ettiren olay, Etiyopya Hava Yolları uçuş 702'nin 2014 Şubat ayında yardımcı pilot tarafından kaçırılmış olmasıydı. Bunu sadece kaptanın banyo molası vermesini bekleyerek yaptı. Yardımcı pilot, daha sonra İtalya'ya bağlı uçuşu sığınma talebinde bulunmak için İsviçre'ye yönlendirdi. Uçuş 370'in yardımcı pilotuyla ilgili tek kayda değer kanıt onun telefonu. Görüldüğü gibi gizli belgeler sızdırıldığında başka bir söylentiyi de doğruladılar. Bir cep telefonu kulesi, bir iPhone 5S ile 370 numaralı uçuşun Penang adasına yaklaştığı sırada kısa bir bağlantı kurmuştu. Araştırmacılara göre bu bir telefon görüşmesi değildi.
Yaygın medya tarafından farklı lanse edilse de sadece bir otomatik konum sinyaliydi. Bu bilgi neden ihmal edildi asla bilemeyeceğiz. Peki tüm bunlardan ne sonuç çıkabilir? Bir yandan simüle uçuş yolu şüpheli gibi görünüyor. Öte yandan her iki pilotun karakterinden herhangi birine şüpheli sıfatı yapıştırmak zor. Bir kaçırmanın mevcut kanıtlarla tutarlı olduğunu inkar etmek de aynı derecede zor. Aslında bazı önemli ve gerçek kanıt parçalarını kaçırıyoruz. 2018 yılında Malezya hükümeti tarafından yayınlanan nihai rapor, iletişim kaybını çözemedi. 370 numaralı uçuşun bir arızaya maruz kalması da yok. Bunun yerine birisinin uçağı ve sistemlerini manuel olarak manipüle ettiği düşünülmüştü. Örneğin araştırmacılar SATCOM'un ani ve uzun süreli bir güç kesintisiyle elle devre dışı bırakıldığına inanıyor. Daha sonra güç geri yüklendikten sonra terminal yeniden başlatıldı. Aynı şekilde başlıktaki değişikliklerin manuel girdilerin sonucu olduğuna inanılmakta. Tabii mevcut sınırlı kanıtlar nedeniyle bu bulguların belirsizliği tekrar tekrar vurgulanmaktadır. Rapor, uçuşun kaçırıldığını açıkça belirtmiyor ve aslında elle tutulur gerçek bir sonuca ulaşan bir rapor da değil. Hem Malezya hem de Avustralya hükümeti MH370'in Güney Hint Okyanusu'na düştüğü konusunda hemfikir. Ama düşme nedeni ortada bir enkaz olmadığından belirsiz. Bazı havacılık uzmanları kaza olmadığını, ancak uçağın bir Amerikan deniz üssü tarafından Hint Okyanusu'nun ortasında vurulduğuna inanıyor. Daha sonra sözde büyük bir örtbas parçası olarak sahte uydu görüntüleri yayınlandı. Başka bir teori, uçağın uzaktan kaçırıldığını ve zeminden biri tarafından kontrol edildiğini öne sürüyor. Boeing ve diğer şirketler teknolojiyle deney yaparken bu bir uçağın uzaktan kontrol edilmesine izin verir. Fakat sadece deneylerde olur. Hiçbir ticari uçağın böyle bir sistemle donatılmadığı bilinmektedir. Daha komplocu kesimlerse uçağın başka bir boyuta geçtiğini, hatta zamanda yolculuk yaptığını öne sürüyor. Tabii bunlar sadece teori. Uçağın başka bir boyuta geçtiği ispatlanamadığı gibi geçmediği de ispatlanamadı. Çünkü bir enkaz bulunamadı. Hiçbir yolcunun bedenine ulaşılamadı. Uçak ve yolcular nerede kimse bilmiyor. Belki de geçmişle gelecek arasında bir bağ vardır. Tüm bu şekillerin bize bir şey anlatıyor olabileceğini de düşünmek gerekir.
Sıradaki videomuzu bekleyiniz. Siz de yorumlarda bizlerle uçağın akıbetiyle ilgili fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Ben Güneş AKSTÜS. Ersan Juan kanalından sevgiler.